Akıllı işaretler sistemi programlardaki zararlı içerik hakkında bilgi verir. Korku ve şiddet. Ah, Bu işaret seyirciye ben? izlemekte ah, olduğu ben yayının ben korku, ben ben korku ve şiddet unsuru adam. içerdiği bilgisini vermektedir. Bu işaret yayında olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar olduğunu belirten dolar, işaret. 620 bin dolar. 700 bin dolar. 720 bin dolar. Şehrazat kredi kartına taksit oluyor mu? Ben geri zekalı mıyım canım? Evet cinsellik. Bu işaret yayının cinsellik içerdiğini anlatmaktadır. Evet. Bu güzel. 18 yaş ve üzeri. Yayının 18 yaş ve üzeri izleyici için uygun olduğunu ifade eder. 7 yaş ve 6. Yayının 7 yaş ve altı davranışlar içerdiğini ifade eder. Yılmaz Morgül bu işaret yayının duygusal ve ağlamaklı olduğunu belirtir. Çirkin kadın. Yayında çok çirkin kadınların bulunduğunu Hadi ifade eder. Kıllım, Köpek. Programda hayvanlara kötü muamele yapıldığı bilgisini belirir. Geniş ve ağır araç. Bu işaret araya karışmış pardon. Kötü ses. ...yayında kulak tırmalayıcı ses olduğu bilgisini verir. Tamam canım, tamam tamam, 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 yeter, yeter. yeter. Polat, bu Sen işaret ya. yayının mafya içerikli olduğunu ifade Şimdi eder. Efendim bu benim yanımdaki überseksüel, öteki de süperseksüel. Tik, yayında tikli kişiler bulunduğunu <laughs> Çok belirtir. Çok canım Tabii, O yüzden mi böyle? Evet, evet o yüzden canım. Ee, bir ha. tanesi ee, evet. fazla parti programın bir parti havasında geçtiğini ifade eder <laughs>